Arkadaşlar, ben Barbie. Bugün sıcaktan bunaldığım için işlerimi bahçeden halledeceğim. Kuş sesleriyle birlikte işlerimi yapmak çok huzur verici. Bir kahve alsam fena olmayacak. Kahvemi alıp geleyim. Geldim. Bir kahve molası da çok iyi geldi. Merhaba güzel kuşlar. İşlerimin de çoğunu hallettim. İşlerime biraz ara versem, biraz da uzansam iyi olacak. Gökyüzünü seyretmeyi çok seviyorum. Kuşlar, yeşillik, doğa, bayılıyorum size. Bütün gün burada yatıp sizi izleyebilirim. Mis gibi çiçek kokuları. Biraz çiçek toplasam çok güzel olur. Mis gibi çok güzel papatyalar. Oh, en sevdiğimden çok güzel. Ne güzel bir gül. Mis gibi de kokuyor. Çok güzel çiçekler topladım. Mis gibi de kokuyorlar. Şimdi akşam için hazırlık yapmaya gidebilirim. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.